Nikolayevski. Garında iki dost karşılaştılar. Birisi şişman, öteki zayıftı. Şişman az önce gar lokantasında öğle yemeğini yemişti. Yağlı dudakları olgun vişneler gibi parıldıyordu. Şarap ve turunç çiçeği kokuyordu. Zayıf ise az önce vagondan inmişti. Eli kolu bavullar, bohçalar, karton kutularla doluydu. Kurutulmuş domuz eti ve kahve telvesi kokusu yayıyordu etrafa. Onun hemen gerisinde uzun çeneli, zayıf bir kadın ile uzun boylu, süzgün gözlü, liseli bir genç yürüyordu. Karısı ve oğluydu bunlar. Şişman zayıfı görünce Porfiri diye bağırdı. Sensin değil mi? Gözümün nuru, görüşmeyeli kaç yıl oldu? Zayıf, şaşkın halde. Aman yarabbi, Mişa, çocukluk arkadaşım, nereden çıktın sen? İki dost üç kez kucaklaşıp yaşla dolu gözlerle uzun uzun bakıştılar. Her ikisi de tatlı bir kendinden geçmişlik içindeydi. Söze zayıf başladı. Sevgili dostum, hiç ummuyordum. Ne sürpriz. Hele dur sana şöyle güzelce bir bakayım. Tıpkı eskisi gibi yine öyle yakışıklı, yine öyle sevimli, öyle şık. Ah tanrım. E, nasılsın? Zengin mi oldun? Evlendin mi? Gördüğün gibi ben evliyim. İşte karım Louisa, kızlık soyadı Van Zenbach'tır. Lüteryendir. Bu ise oğlum Nafanail, üçüncü sınıf öğrencisi. Nafanya, bu benim çocukluk arkadaşım. Lisede beraber okumuştuk. Nafanail bir an düşündü, sonra şapkasını çıkardı. Lisede beraber okumuştuk diye devam etti zayıf. Hatırlıyor musun? Sana nasıl sataşıyorlardı? Okula ait resmi defteri sigarayla yaktığın için sana Herostrat diye takılıyorlardı. Jurnalciliği sevdiğim için bana da Efiyalt adını takmışlardı. Ha ha! Çocuktuk, korkma Nafanya. Yaklaşsana ona. Bu ise karım, kızlık soyadı Van Zembach, Lüteryen. Nafanail bir an düşündü, sonra babasının arkasına saklandı. Şişman, arkadaşının yüzüne coşkuyla bakarak, e, nasıl yaşıyorsun dostum? Nerede çalışıyorsun? Rütben ne diye sordu. Memurum azizim. İki yıldan beri sekizinci dereceden memurum ve Stanislav nişanım var. Maaş kötü. Yerin dibine batsın maaş, aldırma. Karım müzik dersleri veriyor, ben de el işi, ağaçtan sigara tabakaları yapıyorum. Harika kutular. Tanesini bir rubleye satıyorum. On tane veya daha fazla alana indirim yapıyorum, anlıyorsun ya. Şöyle böyle geçinip gidiyoruz. Bakanlıkta çalışıyordum, şimdi buraya aynı bakanlıkta kısım şefi olarak atandım. Artık burada çalışacağım. Peki, ya sen nasılsın? Herhalde artık sivil danışman filan olmuşsundur, ha? Hayır azizim, daha çık dedi şişman. Gizli danışmanlığa kadar yükseldim. İki yıldızım var. Zayıfın ansızın beti benzi attı, olduğu yerde taş kesildi. Ardından yüzü yaygın bir gülümseyişle dört bir yana doğru eğildi. Adeta yüzünden ve gözlerinden etrafa kıvılcımlar saçıldı. Büzüldü, ufaldı, kamburlaştı.
Bavulları, bohçaları, kutuları da büzülüp kırıştı sanki. Karısının uzun çenesi daha bir uzadı. Nafanail hazır ol vaziyetine geçti. Üzerindeki resmi okul ceketinin bütün düğmelerini ilikledi. Bendeniz, zat-ı alileri, çok memnun oldum. Çocukluk arkadaşım böyle diyebilirim, böyle ansızın ricale yükselmiş. Hey hey hey. Şişman, yüzünü ekşiterek, haydi canım, bu tavırlar da ne oluyor? Biz seninle çocukluk arkadaşıyız, şimdi burada üste saygının ne gereği var? Zayıf daha da büzülerek kıs kıs güldü. Aman efendimiz, siz ki zat-ı alilerinin lütufkar dikkatleri adeta hayat veren su gibi. İşte zat-ı alileri bu oğlum Nafanail, karım Louisa, Lüteryen, bir çeşit. Şişman bir şeyler söyleyerek karşı çıkmak istedi. Fakat zayıfın yüzünde öylesine yoğun bir kulluk, mest olma ve aşırı saygıdan ileri gelen bir ekşilik ifadesi vardı ki, müsteşarın midesi kalktı. Başını öte yana çevirdi ve vedalaşmak için elini uzattı. Zayıf uzatılan elin yalnızca üç parmağını sıktı. Bütün gövdesiyle yere eğildi ve bir Çinli gibi hay hi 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 diye kıs kıs güldü. Karısı gülümsedi. Nafanail topuklarını birbirine vurdu, bu arada kasketini düşürdü. Her üçü de tatlı bir kendinden geçmişlik içindeydi.